İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah şirk koşmayı affetmez. Şirk koşanı affetmez. Şirk dışında istediğini affeder. Peki bu iki ayeti nasıl edeceğiz? Çelişki var gibi. Bir tarafta diyor ki tüm günahları affedebilir. Öbür tarafta diyor ki şirki affetmez. Onun dışında Abdullah İbni Mesud'a sorduğumuzda o bize şöyle bir harika cevap veriyor. Kur'an'ın mübarek asrı e, İslam'daki, sadrı İslam'daki e, iki ayaklı Kur'anlardan biridir Abdullah İbni Mesud. Şirki ancak tevbe ile affeder, şirk dışındakilerini isterse tevbesiz de affeder. Ne güzel değil mi? Aslında harika. Harika bir tefsir. Onun için şirki sadece tevbe ile affediyor Rabbimiz. Ölmeden evvel Rabbimizden, şirkten ona sığınacağız.